Konuşacağız. Yanında arkadaşım Enes var. Enes'in bize birkaç sorusu olacak. Bu soruları elinden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Enes başla.
Ahmet, öncelikle mezun kaldığın için pişman mısın? Yani bir şey hissediyor musun? Bir pişmanlık var mı? Keşke kalmasaydım diye.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Başta tabii e, pişmanlıklar olabiliyor. Geçen sene keşke yapıp gitseydim. E, çünkü yapabileceğini görüyorsun bir müddet sonra. L Y S'nin gücünü görebiliyorsun. Y G S e, ne diyeyim size? E, biraz garip bir sınav. Hani istediğini elde edemiyorsun. Sınavda çeşitli sebeplerden ötürü işte kötü sonuçlar alabiliyorsun. Bundan dolayı tabii biraz tedirgin oldum ama Y G S e, mezuna kaldığım için şu an mutluyum. Çünkü mezuna kalmak bir tecrübedir. Size çok şey katar. Onun için bu sene daha iyi sonuçlar alacağıma inşallah eminim. E, bunu tüm canı gönülden söylüyorum. Aynı zamanda sizlerle tanışma gibi bir fırsatım oldu. Bunun için de çok iyi oldu. Y G S'ye kalmalı mıyım sorusuna da şöyle cevap verelim. Ee, eğer arkadaşım bu sene gerçekten sınavda hani başına bir şey gelmiş olabilir veya büyük ideallerim vardır. Ancak bu durumda mezuna kal. Yoksa geçen sene çalışmıyorsan yani gelecek sene de çalışmayacaksın. Buna emin ol. Y G S e, mezuna kalmak aynı zamanda çalışma zorluğu da var. Çünkü sabah akşam tüm gün serbestsin. Değil mi Enes? Bunu ikimiz de yaşadık. Bu serbestlikten dolayı bir rahatlığın var. İşte, işte, e, ne yapıyorsun? Yatıyorsun öğlene kadar atıyorum. İşte akşam çalışırım diyorsun sonra. Akşam oluyor. İşte dizim var benim.
Sabah çalışırım diyorsun, tekrar yatıyorsun.
Sabah çalışırım diyorsun. Böyle oluyor. Hani arada tabii çalışmaların oluyor ama hani mezuna kaldım işte her günüm boş. Ben günde on saat çalışırım.
Aynen.
Bu muhabbet olmuyor yani.
Olmuyor.
Onun için mezuna kalacak arkadaşlar varsa bunu zaten şimdi düşünmeyin. Ee, bunu Y G S sonucuna göre düşünebilirsiniz.
Evet.
Yani Y G S ne olursa olsun önemli değil. L Y S'ye göre bakacağız bu mezuna kalıp kalma konusuna. Onun için şimdi uzatmaya gerek yok. Ee, mezuna kalıp kalmama konusunu L Y S'den sonra tekrar değineceğim. Şu an kesinlikle böyle bir düşünceniz olmasın.
Arkadaşlar ben de şunu eklemek istiyorum. Siz şimdi zaten mezuna kalacağım psikolojisiyle sınava girerseniz bu zaten sıralamanızı daha çok geriye çeker, değil mi Ahmet?
Evet, bunu ben kendim yaşadım zaten.
Etkiler onu daha çok.
Hani Y G S'den çıkınca, e, kötü sonuç aldık.
Ben de yaşadım aynı şeyi.
Bu ister istemez ya olmadı bırakalım artık gibi bir psikoloji oluyor.
Seneye girelim.
Ha, seneye yaparız. Sakın yani böyle bir şey yok. Arkadaşım bu sene ne çalışıyorsan o oluyor yani.
Tamamen yanlış oldu.
Tamamen yanlış bir düşünce. Onun için mezuna kalma gibi bir düşünceniz olmasın. Bunu L Y S'den sonra değin, değineceğiz tekrardan. Evet Enes.
Ee, sınava artık bir gün var Ahmet. Heyecan var mı?
Heyecan var mı? Ya şöyle açıklayayım ben bu durumu. Heyecan var aslında ama geçen sene girdiğim için tabii tecrübeden dolayı biraz daha on ikilere nazaran heyecanım az. Çünkü bir tecrübem var.
Evet.
İlk defa girmiyorsun. Ee, onun için yani az da olsa var. Gerekli olduğu kadar var şu anda heyecanım.
Onun dışında bu sene Y G S sence nasıl olacak? Zor mu olacak yani sınav?
Bu sene bence e, geçen sene zorluk düzeyinde olacak. Geçen seneki sorular evet biraz zordu. Ama bu sınav esnasında böyle oluyor. Hani sınavdan çıkınca gerçekten çözebiliyorum.
Evet. Bu soruyu mu yapamamışım?
Bu soruyu yapamamışım.
Aynen.
Allah Allah diyebiliyorsun.
O çıkıyor.
Yani Y G S psikolojisi ayrı bir şey. Onun için Y G S'de mümkün olduğunca önemli olan sakin olmak, süreyi kontrollü kullanmak.
Rahat olmak.
Geçen sene bu hatayı yaptım. Süreyi kontrollü kullanmak çok önemli. Onun dışında yani heyecan falan ya, yani elinde sonunda oluyor. Buna engel olamıyorsun yerine göre. Mümkün olduğunca dindirmeye çalışacaksın. Sınav başlayacak zaten. O sıra ilk bir heyecanın bir beş dakika aşırı dozda olacak. Bu heyecanın seni soru çözdürmeme gibi bir etkisi olabilir. Ee, bunu aldırmamak lazım. Yolunda devam edeceksin. O soruları yapamıyor olabilirsin. Sevdiğin bir derse geçebilirsin mesela o esnada. Daha rahat oldun, soruları çözebilirsin. Bu sayede çok daha iyi şeyler yapabileceğini düşünüyorum. Enes, başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Onun dışında yok benim de. İşte sakin olmak, stres yapmamak sınav esnasında çok önemli.
Evet, kesinlikle stres yapmamak önemli. Sakin olacağız. Saatimizi dengeli kullanacağız. Hiçbir, hiçbir şeyi kafaya takmayacağız. Y G S bir son değil. Unutma, L Y S var.
Önemli olan.
Onun için sonuna kadar devam ediyoruz. Ee, Enes bu videoda eşlik ettiği için çok teşekkür ediyorum. İlk defa böyle bir video hazırladık.
Ben teşekkür ederim Ahmet.
Ee, kusurumuz varsa affola.
Umarım.
Bizi takipte kalın.
Umarım beğenirsiniz.
Umarım beğenirsiniz.
İyi bir video olmuştur inşallah.
Ee, abone olmayı ve aşağıda beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.